Evet değerli YouTube takipçileri, bir projeli sistemin daha başından sonuna doğru geldik. Şu anda çekim ve deneme aşamasındayız.
Kaldırayım bir daha.
Kaldıracağız. Bir dakika. E, bu projemizde bir saniye. on sekiz adet iki yüz elli beş watt panel kullandık arkadaşlar burada. İşte görüldüğü gibi traktörümüz romörklü, pistonlu. İşte görüldüğü gibi burada. Pistonumuzu biz buraya taktık. İşte kas, kasamızın önden görünüşü. Burası Balıkesir Sındırgı Süller Köyü arkadaşlar. Ali Bey'in projesi. Ali Bey! Kaldır hidroliği. Şimdi romörkümüzü kaldırıyoruz. Hidrolik sistem. Sürücümüz burada. Startı vermedik. Hidrolimiz burada. İşte arkadaşlar yavaş yavaş kalkıyor sistemimiz. İşte şöyle yandan çekelim. Tamam. İşte bir de önden çekim arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi. Start verelim bakalım suyumuz ne kadar gelecek. Demin start verdik. Arkadaşlar çok çamur geldi. Kuyu motoru da indiremedik. Hertzimiz yükseliyor. Startı verdik. Impo marka motor kullandık. Kuyumuz yetmiş metre. Biz dalgıcımızı elliye atmak salmak istedik ama maalesef olmadı.
Biraz daha ben. Fazla şey yapma, patlayıverir bize bak.
Şimdi buradan kuyuya attık.
Yok indirme indirme.
Borumuz inmedi yani aşağıya. Kuyumuz çamur dolmuş, tıkanmış. Tamam tamam indir indir. İndir aşağıya. altmış üçlük kangalı borumuz full dolu bir şekilde geliyor arkadaşlar. Motorumuz beş buçuk H P. Şu anlık beş buçuk H P. İleriki günlerde bu yedi buçuk H P olacak. Evet, bir projenin daha burada sonuna geldik. Balkaya Enerji olarak ben Niyazi Balkaya. Bir dahaki projelerde, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Bizi YouTube ve Facebook'tan takip edebilirsiniz. Yerimiz Balıkesir Sındırgı.